I C OTIS araç talep sistemi, çalışanlarımızın ihtiyacını en hızlı ve en verimli şekilde karşılayan akıllı araç yönetim sistemidir. Kullanıcılar tek dokunuşla sisteme giriş yapar ve ulaşım ihtiyaçlarını anında yönetmeye başlar. Gitmek istedikleri noktayı seçerek araç talebinde bulunur ve en uygun seçeneği anında çağırır. Sistem en yakın ve müsait aracı otomatik olarak belirler, bekleme süresini minimuma indirir. Şoförler gelen talepleri anında görerek hızla harekete geçer, böylece ulaşım kesintisiz sağlanır. Kullanıcılar talep ettikleri aracın konumunu canlı olarak takip edebilir ve ulaşım sürecini kolayca yönetebilir.